Ve karşılaşmanın sonundayız. Pınar Su Piz İzmir Alkol takımını, Alkol Shop takımını 5-1 mağlup etti ve önemli bir galibiyeti imza attı.
Kaptan. Gel gel.
Yükselişine devam ediyor. Kaptan Bülent Bey ve Ozan'la birlikteyiz. Evet Bülent Bey, ikinci yarıda güzel futbol, güzel goller ve net bir galibiyet. Neler söylemek istersiniz?
Baştan 3-4 hafta biraz bocaladık. Son 3-4 haftadır da artık seriye bağladık. Zaten her hafta aynı şeyi söylemeye başladık. En kötü ihtimal gümüş kupa diyoruz.
İnşallah.
Yani bütün rakiplere de başarılar diliyoruz.
Hedef gümüş kupa.
Hedefimiz o. En kötü o.
Evet Bülent Bey, gümüş kupayı tekrardan istiyoruz dedi. Teşekkürler, tebrikler tekrardan.
Sağ ol.
Ozan muhteşem bir gol. Artık 50+1'de inanılmaz bir rövaşata diyelim artık, voley mi diyelim ne diyelim. Kameralarda yansıdı.
Evet.
Süper bir gol, neler söylemek istersin?
Vallahi golden önce çok iyi top oynadık. Karşı takım çok iyiydi gene. Seriye bağladığımız gibi, kaptanımız da dediği gibi. Bundan sonra hep böyle yükseliş. Artık inmeyeceğiz, hep yükseleceğiz. Gümüşe kadar gideceğiz. Gümüş garanti istiyoruz ama altına zorlayacağız biz bu sene.
Belki altında olabilir diyorsun.
Evet, altına zorlayacağız. Pozisyon gereği geldi, vurdum. Güzel gol oldu. Sizlere çok teşekkür ediyoruz bu imkanı sağladığınız için bize.
Teşekkürler.
Rakip Bul ailesine teşekkür edelim ilk önce. Çünkü böyle bir imkan sağladılar. İyi bir top oynuyoruz. Hakemimiz var, her şeyimiz var. Çok güzel bir organizasyon. Diyecek bir şey yok. Çıktık, oynadık, kazandık. İyi oynadık, kazandık. Bundan sonra da hep böyle gideceğiz. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkürler Ozan. Tebrikler tekrardan, görüşmek üzere. Hoşça kal.
İyi akşamlar. Sağ olun.